Şöyle dedi: hiçbir devlet Türkiye ve Suriye'nin birbirleri için yaptıklarından fazlasını yapmayacaktır. Yani yapmamıştır değil, yapmayacaktır. Geleceği de hesaba katarak. Türk ekonomisine ve iş insanlarına güvendiklerini belirtti. Türkiye yirmi yıl içerisinde dünyanın en büyük ekonomik güçlerinden biri haline dönüştü. Yani Suriye'nin yeni yetme bir bakanının Türkiye'ye not vermesi benim hoşuma gitmiyor örneğin, yurttaşı olduğum bir ülke adına, ama olsun, övdü. T O B Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da katıldığı yuvarlak masa toplantısında oluyor bütün bunlar. Önümüzdeki kuşaklar için her türlü işbirliğini gerçekleştireceğiz dedi. Kültürel, sosyal, ekonomik, sanayi, üretim alanında her şeyi yapacağız. Türkiye'nin tecrübesi bizim için mucize niteliğinde bir tecrübedir dedi. Bundan dedi yararlanacağız dedi vesaire vesaire. Şimdi bir övgü de söz konusu. E belli ki bayağı ümitliler Aydın Bey. H T Ş hükümetinin siyasi e, desteği de var Türkiye tarafından bu saydıklarının dışında. Orada legitim olmalarını da sağlıyor bir anlamda Türkiye ama bunun dışında belli ki ticaret de dönüyor. Bizi biraz aydınlatın. Ne olup bitiyor Türkiye ile Suriye arasında ticari anlamda?
Şimdi Alin Hanım, siz bir başka ülkede rejim yıkmak için IŞİD artıklarını beslerseniz, desteklerseniz, silahlandırırsanız, T S K'nızla onlara kol kanat gererseniz, arada onların yarattığı terörü Türkiye'ye ithal etmeyi de görmezden gelirseniz ve orada o kişiler bir rejim kurarlarsa, bir defa her şeyden önce rejimin varlık nedeni olarak Türkiye'ye minnet duymaları zaten gerekiyor. Yani bunu hiçbir ülke yapmadı, yapamazdı da zaten. Sadece biz yapabilirdik. Çünkü Suriye İç Savaşı'na müdahil olduğumuz günden itibaren A B D ile Körfez'le kol kola girip Esad'ı devirmeye çalışırken yolun yarısında kaza geçirip Rusya ve İran'la iş tutup en son sahnede tekrar IŞİD artıkları üzerinden Suriye'de rejim değiştirip bununla övündük.